Tekrar merhabalar. Ayt Fizik konu anlatımıyla devam ediyoruz. Bugün Newton'un hareket yasalarından devam edeceğiz. Başlığımız eylemsizlik. Eylemsizlik nedir? Bir kere eylemsizlik arkadaşlar maddelerin temel özelliklerinden bir tanesidir. Bu kadar önemli bir mevzuysa peki hareket açısından bunu değerlendirdiğimiz zaman ne anlama geliyor? Bir cisim üzerindeki net kuvvetler sıfır ise cisim mevcut durumunu korumak ister. Buna eylemsizlik diyoruz. Eğer cisim başta zaten durgunsa ve üzerindeki net kuvvet de sıfırsa, yani dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde ise başta duruyorsa durmaya devam eder. Başta cismin sabit bir hızı varsa net kuvvet sıfır olduğu için hızında bir değişim olmayacaktır. Yani sabit hızla hareketine devam edecektir. Kısaca buna eylemsizlik diyoruz arkadaşlar. Bir araba örneğin 80 km hızla giderken içindeki yolcu da aynı hıza sahiptir. Yani yere göre 80 km hıza sahiptir. Araba aniden dursa dahi içindeki kişi mevcut durumunu, mevcut hareket durumunu, yani öne doğru 80 km hızla gitme durumunu korumak isteyecektir. Dolayısıyla araba aniden durur veya yavaşlarsa öne doğru fırlar. Dedik, bunun nedeni yolcunun eski hızını devam ettirme isteğidir. Duran bir hareketliğin içerisindeki kişi de araba aniden hızlanırsa geriye doğru savrulur. Bunun nedeni başta duruyordur. Durma isteğini devam ettireceği için arabaya göre geride kalır arkadaşlar. İşte biz buna kısaca eylemsizlik diyoruz. Eylemsizlik etkisi ivmeli hareket yapan araçlarda veya sistemlerde gözlenir. Sabit hızla hareket eden araçlarda eylemsizlik etkisi gözlenmez. Önemli bir uyarı, eylemsizlik bir kuvvet değildir arkadaşlar. Peki meşhur örneğimizde bunu açıklayalım. Tabii bunun arkadaşlar açıklanmasında şöyle bir hareketliliğimiz var. A ivmesiyle sağa doğru hızlanıyor. Şimdi bunun hangi gözlem çerçevesine göre izlendiği de önemlidir. Biz bunu arkadaşlar dışarıdaki gözlemciye göre, yani kendimize göre bunu yorumlayalım. Şimdi bunun kuvvet diyagramını gösterdiğimiz zaman yukarı doğru bir ip gerilmesi var. Aşağı doğru bir MG ağırlığı var. Bunları yazalım. MG, şurada da T gerilmesi var. Şimdi arkadaşlar bu kuvvetleri alıp ucuca eklediğim zaman yukarı doğru şu şekilde bir T var. Şurada da MG var. Bu iki vektörü ucuca eklediğim zaman şu şekilde sağa doğru bir net kuvvet, bir bileşke oluşacaktır. Buradaki ip gerilmesi T idi. Buna MG dedik. Dolayısıyla şuradaki de F net. Aradaki açı MG ile T arasındaki açı alfadır arkadaşlar. Bakın şunu uzattığınız zaman şuradaki açı alfadır. T'nin uzantısıyla MG. Şimdi buradan tanjant alfayı çekersem karşı kenar bölü komşu kenar, yani F bölü MG'dir. F burada net kuvvettir. Dolayısıyla MA bölü MG dersem M'ler giderse ivmeyi çektiğim zaman G çarpı tanjant alfa olur. Şimdi buradan şunu görüyoruz. Buradaki açı arkadaşlar ivmeye, sistemin ivmesine ve yerçekimi ivmesine bağlı, kütleye bağlı değildir. Bu şekilde yorumlayabileceğimiz gibi bir başka şekilde de yorumlayabiliriz. Buradaki T'nin arkadaşlar deriz ki bir bu bileşeni bir de bu bileşeni var. Açıyı taşırsak Z harfinden şurası alfa yapar. Bu T'nin sin alfa bileşeni, şurası da T'nin cos bileşeni. Şimdi bunları yazarsak şöyle ayıralım. T sin alfa cisim üzerindeki net kuvveti gösterir. Yani M çarpı A'yı. T çarpı cos alfa ise mg tarafından dengelenmişti. Yani düşeyde dengede, yatayda net kuvvet etkisinde. Bu şekilde oranlarsak bunlar gider, T'ler gider. Sin bölü kosinüs bildiğiniz üzere tanjant alfadır. Tanjant alfa eşittir A bölü G. Dolayısıyla yukarıdaki ifadeyi bulmuş oluruz. Açı. Buradaki açılma açısı arkadaşlar alfa açısı yerçekim ivmesiyle sistemin ivmesine bağlıdır. Bu şekilde olayı yorumlayabiliriz. Şimdi bunu asansör soruları ile ifade edecek olursak birinci şeklimizde bir asansör A ivmesiyle yukarı doğru hızlanırsa cisim üzerinde bir T gerilmesi var. Bir de cismin ağırlığı var mg. Dışarıdan gözlemci baktığı zaman bunun A ivmesiyle yukarı doğru hızlandığını gördüğü için net kuvveti şöyle görür. T eksi mg eşittir M çarpı A'dan. Dolayısıyla T eşittir arkadaşlar. MG'yi diğer tarafa alıp M parantezine aldığımız zaman A artı G olur. Şuradaki ifadeyi buluruz. Muhtemeldir ki siz şöyle de öğrenmiş olabilirsiniz. Bir sistem veya bir asansör, bir araç hızlandığı zaman, A ivmesiyle hızlandığı zaman hareketine ters yönde bir eylemsizlik oluşur. Biz ne dedik? Eylemsizlik bir kuvvet değil. Buna göre o zaman yaptığımız bu açılım yanlış oluyor. Fakat arkadaşlar neden böyle gösteriyoruz? Hızlanmada harekete ters yönde bir eylemsizlikten bahsediyoruz. Tamamen soru çözümlerinde kolaylık sağladığı için. İkinci örneğimizde bir asansör A ivmesiyle yukarı doğru yavaşlarsa. Arkadaşlar yukarı doğru bir hareket var. Fakat yavaşlıyor. Yavaşlıyorsa o zaman net kuvvet aşağı doğrudur. Şimdi bir T gerilmesi var. Aşağı doğru da MG var. O zaman net kuvvet aşağı doğru olacak. Çünkü hareketle ters yönde bir net kuvvet olması gerekiyor ki yavaşlasın. O zaman net kuvveti şöyle ifade edebiliriz arkadaşlar. MG eksi T eşittir MA olur. T'yi o tarafa, MA'yı bu tarafa atarsak arkadaşlar T eşittir MG eksi MA olur. M parantezinde G eksi A olur. Şimdi bunu da şöyle öğrenmiş olabilirsiniz veya bu şekilde de soru çözebilirsiniz. Arkadaşlar eğer hareketlimiz yavaşlıyorsa yukarı doğru gidiyor ya, yavaşlıyorsa hareketiyle aynı yönde bir eylemsizlik oluşur dersiniz. Yavaşlamada hareketle aynı yönde, hızlanmada hareketle ters yönde. Bakın MA'yı diğer tarafa attığınızda T eşittir MG eksi MA olur. Üçüncüsünü yorumlayalım. Bir asansör A ivmesiyle aşağı doğru hızlanırsa net kuvvet aşağı doğru. O zaman ivme de aşağı doğru. Burada MG var. T var. Net kuvvet aşağı doğru olduğu için yine şöyle yazarız. MG eksi T eşittir MA'dan T'yi bu tarafa, MA'yı da bu tarafa atarsak G eksi A olur. Yine yorum kolaylığı açısından bakın bu hızlanma. Hızlanmada ne diyorduk? Eylemsizlik harekete ters yönde oluşuyor. İvmeye ters yönde. Dolayısıyla bu şekilde de gösterebiliriz. Son durumu da izah edelim. Bakın aşağı doğru MG var. T var. Şimdi ne yapıyor bu hareket? Bir asansör A ivmesiyle aşağı doğru yavaşlarsa, bakın hareket bu yönde aşağı doğru yavaşlarsa o zaman net kuvvet bu tarafa doğrudur. Net kuvvetin o tarafa doğru olması için şöyle olur. T eksi MG, T daha büyük ki net kuvvet o tarafa doğru oluşmuş. T eşittir M parantezinde A artı G olur sevgili arkadaşlar. Yine yorum açısından bu nedir arkadaşlar? Bakın A ivmesiyle aşağı doğru yavaşlarsa, aşağı doğru yavaşladığında biz yavaşlamada eylemsizliği gösterebiliyorduk. Sanki burada bir eylemsizlik kuvveti var. Ve hareketle aynı yönde. Hızlanmada hareketle ters yönde, yavaşlamada hareketle aynı yönde. Peki bir araba sağa doğru hareket ederken içerisindeki sarkaç öne doğru açılıyor. Araç sağa doğru hareket ediyor arkadaşlar ve açılma da bu yönde. Demek ki bu ne yapıyor? Yavaşlıyor bir kere. Çünkü yavaşlamada biz eylemsizliği hareketle aynı yönde gösteriyorduk. Dolayısıyla M çarpı A eylemsizlik diyebiliriz. Bir de bu cisim üzerinde ne var? Cismin ağırlığı var. Şimdi buradan şunu çekebiliriz arkadaşlar. Şöyle ikisinin bileşkesini alırsak bu ikisinin bileşkesi şöyle bir kuvvet olur. Bu da büyüklük olarak T'ye eşittir diyebiliriz. Denge şartı açısından. Burası 37 derece olur. Tanjant 37 eşittir. Bakın tanjant 37 şurası. Karşısı bu kenar. Bu kenar da M A'dır. Yani F eylemsizliği ifade ediyor. F eylemsizlik bölü komşu kenarda MG olur. Tanjant 37 arkadaşlar sin 37 bölü cos 37'dir. Yani 0,6 bölü 0,8. Dolayısıyla 3 bölü 4. F eylemsizlik de M çarpı A. MG'yi de yazarsak şunlar gider. G'nin yerine 10 yazarsak 30 bölü 4 olur ivme. Yani ivmemiz 7,5 metre bölü saniye kare bulunur. Bu doğru. Aracımız yavaşlamaktadır. Bu durumda cevabımız 1 ve 3 olur.
Şimdi asansör aşağı doğru 2 ivme ile hızlanırken cisimler serbest bırakılıyor. Buna göre cisimlerin asansöre göre ivmesinin büyüklüğü nedir? Şimdi değerli arkadaşlar, bir kere bu cisimlerin bir ağırlığı var. Bunun MG'sini yazarsak 100, şunun MG'sini yazarsak 50. Şimdi eylemsizlik açısından soruyu çözüyorum. Yukarı doğru 2 ile ivmelenirse buna aşağı doğru bir eylemsizlik etki eder. Ne kadar? 10 çarpı 2 yani 20 Newton. Buna da 5 çarpı 2 10 Newton. Şimdi baktığınız zaman dinamiğin temel prensibini yazarsak nedir? M toplam çarpı A'dır. Bu kısım daha büyük. 120 60'tan büyük olduğu için net kuvveti yazıyorum. Toplam kütle 15 çarpı A'dan ivmemiz 60 bölü 15'ten 4 metre bölü saniye kare bulunur arkadaşlar. Şimdi gelelim bir boyutta sabit ivmeli hareket. Arkadaşlar tek boyut yani x veya y ekseninde hareket gerçekleşiyor. Sabit ivmeli demek arkadaşlar, ivme sabit ise hızdaki değişim sabittir. Bu şu demek, hızımız düzgün artıyordur. Yani örnek veriyorum, hızımız işte 10, 20, 30, 40 gibi düzgün bir artışı vardır. Burada ivme 10'dur. Ya da düzgün bir yavaşlama vardır. İşte 20, 15, 10, 5 gibi. Biz buna sabit ivmeli hareket diyoruz. Sabit ivmeli hareketlerde konum zaman grafiğini yorumlarken arkadaşlar çok kullandığımız bir yaklaşım var. Belki daha önce duymuşsunuzdur. Genç K ve yaşlı K. Konum zaman grafiklerini yorumlarken ne demek bunlar? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burası konum, burası zaman. Aynı şekilde konum, burası zaman. Arkadaşlar birincisi genç K. Şöyle kolları böyle dikleşiyor. Şu da yaşlı K, kolları gittikçe kapanıyor. Şimdi konum zaman grafiklerinde arkadaşlar ucuna bir ok çiziyorsunuz. Yukarıyı gösteriyorsa artı yönde hareket ediyordur. Aşağıyı gösteriyorsa eksi. Yukarıyı gösteriyorsa artı. Aşağıyı gösteriyorsa eksi. Genç K grafiği arkadaşlar hızlanma grafiğidir. Yaşlı K grafiği ise yavaşlama grafiğidir. Yani şu yukarı doğru ucu gördüğünüzde artı yönde hızlanma, aşağı ucu gördüğünüzde eksi yönde hızlanma. Yaşlı K'da ise artı yönde yavaşlama, eksi yönde yavaşlama. Tabi arkadaşlar aşağıda çizdiğimle şu çizdiğim kollar aynı. Peki niye buradan başlatmış? Yani her zaman hareket sıfır konumundan başlamaz. Artı ve eksi konumundan da harekete başlamış olabilir. Genç K, yaşlı K bu şekilde de ifade edilebilir. Ya da burada yine artı K, eksi K, artı X, eksi X'ten başlamış olabilir. Birinci grafiğimiz hızlanma grafiği, ikinci grafiğimiz yavaşlama grafiğidir arkadaşlar.
Şimdi doğrusal bir yolda hareket eden aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 1, 2, 3, 4 zaman aralıklarında aracın yaptığı hareket türleri nelerdir? Hemen arkadaşlar hatırlamak için şöyle genç K, yaşlı K yazıyorum. Bu kolu gördüğünüz zaman artı yönde hızlanma. Bunu gördüğünüzde eksi yönde hızlanma, artı yönde yavaşlama, eksi yönde yavaşlama. Bakın ucuna ok çiziyorduk artı, ucuna ok çiziyorduk eksi. Ucuna ok çiziyoruz, yukarı gösteriyorsa artı, aşağıya gösteriyorsa eksi. Şimdi sırayla gidelim. Bakın ucuna ok çizdim artı. Bu neye benziyor? Yaşlı K'nın üst kolu. Demek ki bir numarada ne yapıyor bir numarada? Artı yönde yavaşlama. Bunu şöyle de anlayabiliriz. Bakınız konum grafiği gittikçe zamana benzemeye çalışıyor. Zamana yayıyor. Yani işi yavaşlatıyor. Yani yavaşlama. Şunun ucuna ok çizdiğimiz zaman bakın eksi. Genç K'nın alt koluna benziyor. Demek ki bu hızlanmadır. Yani eksi yönde hızlanma. Şunun ucuna ok çizdiğimizde eksi yönde bakınız yavaşlama. Neden? Çünkü yaşlı K'nın alt koluna benziyor. Şunun ucuna ok çizdiğimizde artı, genç K'nın üst koluna benziyor. Dolayısıyla hızlanma. Bu durumda şöyle diyoruz. 1 artı yönde yavaşlama, 2 eksi yönde hızlanma, 3 eksi yönde yavaşlama, 4 artı yönde hızlanma. Bir de arkadaşlar konum zaman grafiklerinde yön değişikliği. Şu şekilde kavis noktaları gördüğünüzde bunlar yön değiştirdiğini gösteriyor. Şuralar kavis noktaları. Bir de nereden anlıyoruz? Bakın artı iken işareti eksi olmuş. Eksi iken artı olmuş. Yani işaret değiştirdiği için dolayısıyla yön değiştirmiştir. Bir de şöyle hatırlatayım. Demek ki şöyle konum zaman grafiğinde veya bu şekilde kavisler gördüğünüzde kavisler şu şekilde keskin de olabilir arkadaşlar. Bu şekilde kavisler gördüğünüzde hareket yön değiştirmiştir. Şu kavis noktaları nokta şeklinde ifade edelim. Bunlar yön değişikliğine. Yani bakınız eksi iken artıya dönmüş, artı iken eksiye dönmüş. Eksi iken artı, artı iken eksi arkadaşlar. Yön değişikliğine karşılık geldiği için buralarda işaret değişikliği olmuş. Dolayısıyla yön değiştirmiştir. Örnek 17. Doğrusal bir yolda hareket eden aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın hareketiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ucuna ok çiziyoruz arkadaşlar. Artı yönde, artı yönde, artı yönde ve eksi yönde. Şimdi birincisinde arkadaşlar artı yönde hızlanma, genç K'nın üst kolu. İkincisi çok önemli. Artı yönde sabit arkadaşlar. Hızı sabit. Dolayısıyla konumu düzgün değişiyor. Artı yönde yavaşlama, yaşlı K'nın üst kolu. Burası da arkadaşlar genç K'nın alt kolu, yani hızlanma. Şimdi buna göre yorumlayalım. Birinci zaman aralığında artı yönde hareket etmiştir. Evet doğru. İkinci zaman aralığında artı yönde sabit hızla hareket etmiştir. Doğru. Üçüncü zaman aralığında artı yönde yavaşlama. Doğru. Dördüncü zaman aralığında eksi yönde hızlanmıştır. Doğru. Araç en büyük yer değiştirmeyi üçüncü aralıkta yapmıştır diyor. Yanlış. Neden? Bakın birinci aralıkta eksi 20'den 0'a gelmiş. Yer değiştirmesi 20. İkinci aralıkta 0'dan 30'a gelmiş, yer değiştirmesi 30. Üçüncü aralıkta 30'dan 40'a gelmiş, yer değiştirmesi 10. Bakınız dördüncü aralıkta 40'tan 0'a gelmiş, yer değiştirmesi eksi 40'tır arkadaşlar. Eksilik yön belirtir. Dolayısıyla en büyük yer değiştirme dördüncü aralıkta olmuştur. Hız zaman grafikleri. Arkadaşlar hız zaman grafiğinde şöyle ifade ediyoruz. Zaman ekseninin üstü artı altı eksidir. Eğer arkadaşlar zaman ekseninden uzaklaşıyorsanız hızlanıyorsunuz. Zaman ekseninden uzaklaşıyorsanız hızlanıyorsunuz. Zaman eksenine yaklaşıyorsanız yavaşlıyorsunuz demektir. Bu aslında arkadaşlar birinci grafik konum zaman grafiği olarak çizdiğimiz genç K'nın hız zaman grafiği. Bu da yaşlı K'nın hız zaman grafiğidir. Şöyle gösterelim yine. XT demiştik. XT. Bakınız şöyle olduğu zaman hızlanmaydı. Şöyle olduğu zaman yavaşlama. Bakınız artı yönde hızlanma. Bakın şu ikisi olabilir. Çünkü ilk durumda hareketin bir ilk hızı da olabilir. Eksi yönde hızlanma. Bakın şu veya şu. Diğeri de yaşlı K'dır. Artı yönde yavaşlama yani bu. Eksi yönde yavaşlama yani bu arkadaşlar. Hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi verir. Altındaki alan ise yer değiştirmeyi. Bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü eğim dediğiniz şey ivme, yani hızdaki değişim bölü zamanı ifade ediyor. Şöyle burasına alfa dediğiniz zaman bakın karşı kenar hızdaki değişimi, komşu kenarda zamandaki değişimi. Dolayısıyla bu eğimi veriyor. Buranın altında kalan alan, mesela burada üçgenin alanı V çarpı T bölü 2. Alan ise yer değiştirmeyi verir. Doğrusal bir yolda hareket eden bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 1, 2, 3, 4 aralıklarında aracın yaptığı hareket. Bakın burası hız zaman grafiğinin üstü artı, burası eksi. Bunu şöyle diyorduk. Eğer zaman ekseninden uzaklaşıyorsa hızlanma, zaman eksenine yaklaşıyorsa yavaşlama. Zaman ekseninden uzaklaşıyorsa hızlanma, zaman eksenine yaklaşıyorsa yavaşlama. O zaman bu hareketleri şöyle ifade ediyoruz. Birinci aralıkta artı yönde hızlanma, ikinci aralıkta artı yönde yavaşlama, üçüncü aralıkta eksi yönde hızlanma, dördüncü aralıkta eksi yönde yavaşlama şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi örnek 19, başlangıçta yan yana olan K ve L araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 15. saniyede araçlar arasındaki uzaklık kaç metredir? Şimdi değerli arkadaşlar bakınız hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi verir. Bakın şunlar L'nin altında kalan alanlardır. Şurası ve buradaki üçgen. Buralar aynı zamanda K'nın da altında kalan alanlardır. Yani ortak. O zaman arkadaşlar ortak olmayan şunlardır. Dolayısıyla KL'den bu kadar fazla yol almıştır. Bunların alanını hesaplarsak arkadaşlar bunlardan bir tane dikdörtgenin alanı 10 çarpı 5'ten 50'dir.
Dolayısıyla yazalım. Şuranın alanı 50. Şurası 50. Bakın bu yarım üçgen 25. Yarım dikdörtgen yani. Şuranın alanını da şöyle hesaplayabilirim arkadaşlar. Eğer şu ikisi tam olsaydı 100 olurdu. İki tane kare. Fakat üçgen olduğu için bu dikdörtgenin yarısı olacak. Dolayısıyla 50'ye karşılık gelir. Dolayısıyla K, L'den arkadaşlar ekstradan ne kadar fazla yol almış? 50, 50 artı 50 artı 25. Yani 175 metre ekstradan yol almıştır. Cevabımız A seçeneği. Örnek 20 hız zaman grafiği şekildeki olan bir araçla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Aracımız 20. saniyede yön değiştirmiştir. Evet doğru. Bakın hız zaman grafiğinin üstü artı altı eksidir. Demek ki zaman eksenini kestiği noktalarda yön değişikliği olmuş. Araç 25 saniyede 325 metre yol almıştır. Arkadaşlar hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi veriyor. Bulan alanına baktığımız zaman 20 çarpı 10'dan 200 yapar. Tabi artı 200. Şurası üçgenin alanı 20 çarpı 10 bölü 2. 20 çarpı 10 bölü 2 100 yapar. Tabi artı 100. Şuranın alanı da arkadaşlar eksi 10 çarpı 5 bölü 2'den eksi 25 yapar. Toplam alınan yol bunların toplamı kadardır. Dolayısıyla 325 metredir. Yer değiştirme ise işaretleriyle beraber alıyoruz. Artı yönde 300 gitmiş. Eksi yönde 25. Dolayısıyla arkadaşlar farkını aldığımız zaman evet yanlış bir tuşa bastım. Biraz bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar şuradan farkını aldığımız zaman ne olur? 300 eksi 25'ten 275 metre yapar. Bu da doğrudur. Cevabımız E seçeneği olur. Örnek 21. KL araçlarının zaman grafiği şekildeki gibidir. Araçlar 30. saniyede yan yana olduğuna göre başlangıçta aralarındaki uzaklık nedir? Şimdi burada arkadaşlar altlarında kalan alanlara bakacağız. Şimdi burada L'nin altında kalan alan önce hesaplayalım. Tabi altında kalan alan derken hareket grafiği ile zaman ekseni arasında kalan kısımdan bahsediyoruz. Bakın şurada bir dikdörtgen var. 5 kere 10. Bunun altında kalan alan 50. Şurası da 50. Şurası arkadaşlar 25. Tabi bunlar artı. Şimdi K için hesaplayalım. Bakınız eksi 5 çarpı 10 bölü 2. Burası 25. Şurası da 25. Ama bu sefer artı 25. Bakın şurası. Ondan sonra bakın K'nın altında kalan burası 25. K'nın altında kalan bakın şuradaki dikdörtgendir. Dolayısıyla arkadaşlar burasını artı 50 alıyorum.
Şimdi ne oldu? 30. saniyede yan yanalarmış. Yani sonuçta K da buraya gelmiş. L de buraya gelmiş. Peki bakalım K ne kadar yol almış? Bakın şu artı 25 ile eksi 25 birbirini götürür. Dolayısıyla burada toplam 75 metre yol almış. K toplam 75 metre yol almış. L ise 125 metre. 125 metre. Yani L daha fazla yol almış. Şöyle yapalım o zaman. Bakın demek ki L K'dan arkadaşlar 50 metre gerideymiş. 30 saniyede yan yana olduğuna göre başlangıçta aralarındaki fark 50 metre. Cevabımız B olur. Örnek 22. Başlangıçta yan yana olan K ve L araçlarının zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangi aralıklarda araçlar birbirinden uzaklaşmaktadır? Şimdi arkadaşlar L'nin altında kalan alanları hesaplayalım. Şu dikdörtgenlere 2x diyelim. O zaman bu ne olur? 2x, şurası da 2x, şurası da 2x. Şimdi K'nın altında kalan, bakın K'nın altında burası kalıyor. K'nın altında burası artı burası. K'nın altında burası arkadaşlar artı burası ve şu. Üçgenlere x dedik. Buradaki dikdörtgenlere ise 2x dedik. Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda hata yapmamak adına çok basit bir şekilde şöyle yapabilirsiniz. Bunları tabi bölmelere ayıralım. Bunlar başta yan yanaymış. Şöyle diyelim x, 2x, 3x, 4x, 5, 6, 7, 8. Yetmezse bir iki tane daha ekleriz. Şimdi başta bunlar yan yanalarmış ve hareket ediyorlar. L arkadaşlar 2x kadar yol alıyor. Yani L buraya gelsin. K bu arada x kadar yol alıyor. Birinci durumda, yani 0t zaman aralığında buraya. Bunlar birbirinden uzaklaştı. Dolayısıyla birinci bölge evet. İkinci bölgede L yine 2x alıyor. O zaman L 4x'e geldi. K'ya dikkat edin arkadaşlar, 3x aldı. Şimdi T anında aralarındaki fark x kadardı. Yani şu kadar fark vardı. Şimdi K arkadaşlar 3x yol alınca yan yana geldiler. Aradaki farkı kapattı. Dolayısıyla uzaklaşmıyorlar. Birbirlerine yaklaşıyorlar. Şimdi yan yanalar, L 2x kadar daha yol aldı. Bu arada K arkadaşlar 5x kadar yol aldı. Bakın altında kalan alana bakarsanız 1, 3, 5. Dolayısıyla şuraya bir tane daha eklersem 4'ten 9'a gelmiş oluyor. 4'ten 9'a 5x kadar yol alınca. Burada bakın yan yanalardı. Şu anda birbirlerinden uzaklaştılar. Dolayısıyla burada da uzaklaşmış oldular. Cevabımız 1, 3 yani D seçeneği olur. Son sorumuz başlangıçta yan yana olan K ve R araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangi aralıklarda araçlar birbirine yaklaşmaktadır? Yine şöyle bir doğru çizelim. Tabii çok da doğru olmadı.
Şu şekilde çizeyim arkadaşlar. Sonra alanımızı hesaplayalım. Kırmızı K'nın altında kalan. Buna 2x, 2x, burası x, x. L'nin altında kalan alanlar arkadaşlar. Şuraya 2x, x, x. Şimdi bunlar başlangıçta yan yana. 5, 7, 8, 9, 10. 10 bölmeye ayırayım arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi şuradaki K olsun, şuradaki L olsun. Şimdi başlayalım. K 2x kadar yol aldı. İkinci bölmeye geldi. L arkadaşlar ilk durumda altındaki alan 5 olduğu için 5'e geldi. Bunlar birbirinden uzaklaştı. Başta yan yanalardı. Dolayısıyla 1'in olduğu ışıkları eleyeceğiz. K bir daha 2x aldı. 4'e geldi. Aralarındaki fark bu arada arkadaşlar 3x'ti. İlk durumda 3x'ti. Ne dedik? K 2x aldı. L 3x aldı. 3x aldığında buraya gelir arkadaşlar. Şimdi aradaki fark 4 oldu. Yani 3'ten 4'e çıktı. Dolayısıyla yine birbirlerinden uzaklaşıyorlar. 2 de olmaz. Son duruma bakalım. 2t'de aradaki fark 4x. Son durumda K yine 2x alıyor. K 2x alıyor. Bu arada L x kadar yol alıyor. Bakın 4'ten 3'e düştü aradaki mesafe. Dolayısıyla bu arada birbirlerine yaklaşıyorlar. Cevabımız C seçeneği olur. Evet arkadaşlar, bir boyutta sabit ivmeli hareket, yani Newton'un hareket kanunları ve ilgili grafiklerle ilgili sorular çözdük. Gelecek testimiz videomuzda devam edeceğiz. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, kolay gelsin.